Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Strand kutusu açıyoruz. Evet. Bugün gaza geldim. Strand kutusu aldım. Tam devam etmeden önce videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Tamamdır. O zaman açmaya devam edelim. Zaten size bir şey söyleyeceğim. Ben de bundan şuradan bir, iki, bu da üç oldu. Tamam, açalım şimdi. Tamam, şimdi açtım. Şimdi hemen şuradan da mıknatısla açalım. Önümüzü böyle bir şey karşılıyor. Evet, yanlış duymadım. Ha, tamamdır böyle. Bakın burada da okuyayım. Surat ailesine hoş geldiniz. Bunu e, şuraya atarım. Burada bir termos karşılıyor. Kırık mırık. O kendi süsü. Şöyle de yakından baktırayım. Bu bir sünger. Burada da Nautic Levels, U S T, Lifestyle işte ne bileyim. Burada bir, bir adet şemsiyemiz var. Şemsiye. Ferit'e benzemedi mi? Neyse. Bakın böyle bir hani Şubat'a yanlış yaklaşık Şubat'ın yirmi ikisinde. Orada da benim doğum günüm, doğum günümü kutlamayı unutmayın. O, o saatte video çekebilirim inşallah. Bakın burada da bir kutumuz kutumuz var. Tamam, biz devam edelim hemen şöyle. İlk açmıştık ben bir saniye. Burada da yanlış duymayın şöyle. Tamam, şöyle devam ettik. Bakın bunun içinde sesi duyun. Böyle bir şemsiye gördük. Şurada yeri olduğunu sanmayın. Şöyle size göstereyim. Bakın bu. Tamamdır. Bakın burada da bir adet termosumuz var.